Merhaba. Bana çıkmamı teklif ediyor.
Pek etkilenmişe benzemiyor. Vay be.
Oldukça şık olmuşsun.
Çok hoş görünüyorsunuz.
Biz çıkıyoruz.
Çok iyi.
Sorman yeterince uzun sürdü. Neden dünyadaki hayatından vazgeçtin?
Columbia Pictures sunar.
Avalon'a bindiğimizde varış noktamız belliydi. 120 yıllık bir kış uykusu sonunda yeni bir yüzyıl ve yeni gezegende uyanacağız. Ama bir yıl önce her şey değişti.
Merhaba! Kimse yok mu?
Kimse yok mu? Neler olduğunu biliyor musun? Uyanık başka kimse yok.
Galiba kış uykusu kapsülleri bozuldu. Çok erken uyandık. 90 yılı erken.
Bu olamaz. Uyumaya devam etmeliyiz.
Yapamayız. Bir sorun var. Büyük bir sorun.
Şimdi ne yapacağız?
Bana güveniyor musun?
Her an önemli.
Bu gemi gidici. Bunu yapmam gerek.
Hayır! Sen ölürsen ben de ölürüm.
Sana bir şey söylemeliyim. Erken uyanmamızın bir nedeni var.
Uzay Yolcuları.